Herkese merhaba. Web üç oyunlarında gündemde ne var? Beraber hızlı bir tur atalım istiyorum bugün. Öncelikle neden Web üç oyunları dediğinizi duyar gibiyim ekranlarınızın başında. Paribu Ventures olarak bugüne kadar on dokuz erken aşama girişime yatırım yaptık ve bu girişimlerin sekiz tanesi Web üç oyunları üzerine çalışıyor. Kısacası oyunun blok zincir teknolojisinin en güçlü uygulama alanlarından biri olduğuna inanıyoruz. Bu heyecan verici sektöre dair vakit kaybetmeden gündeme geçelim istiyorum. İlk olarak geçen hafta öne çıkan bir haberi sizinle paylaşacağım. Ardından da kısa süre önce yayınlanan bir rapordan öne çıkarmak istediğim bazı noktalar var. Onlara değineceğim. Ve ilk haberimiz bir işbirliği hakkında. yirmi binin üzerinde çalışanıyla dünyanın en önemli, Avrupa'nın ise en büyük üç oyun stüdyosu arasında bulunan Ubisoft'u Assassin's Creed ve Far Cry gibi oyunlardan anımsayabilirsiniz. Aynı zamanda Avatar gibi, Prince of Persia gibi, Sünger Bob gibi çok sayıda tanınmış markanın da oyunlarını üreten bu dev şirket, son olarak Web üç oyun geliştirme platformu Immutable ile stratejik bir anlaşmaya gittiğini açıkladı. Stratejik bir işbirliğine gittiğini açıkladı diyelim. Web üç oyunları yapmak isteyen oyun stüdyoları için blok zinciri başta olmak üzere çok sayıda altyapı geliştiren Immutable'ın bünyesinde şu an için iki yüzün üzerinde Web üç oyunu barınıyor. Ubisoft'un elinde bulundurduğu büyük oyuncu kitlesi ve belki de çok daha önemlisi ünlü markaların oyun dağıtım hakları yani lisansları Immutable'a Web üç oyunlarının adaptasyonunda ciddi bir güç katacaktır diye düşünüyorum. Immutable da agresif büyümesini sürdürüyor. Bizim Paribu Ventures'ta yatırımcısı olduğumuz şirketlerin de kendileriyle aktif olarak bir iletişimleri var. Biz de bunları takip ediyoruz bir taraftan. Onu da not düşmüş olayım. Ve geçiyorum ikinci haberimize. Web üç oyunları için önemli bir topluluk olarak adından söz ettiren Game yedi, geçtiğimiz haftalarda dikkat çekici bir rapor paylaştı. Raporun ismi State of Web üç Gaming. State of Web üç Gaming raporunda öne çıkan bazı başlıklardan bahsetmem gerekirse, ilk olarak Web üç oyun yatırımlarının en çok Amerika'da gerçekleştiğini görüyoruz. Daha doğrusu Web üç oyunu üreten şirketlere yatırım yapan yatırımcıların en çok Amerika'da konumlandığını görüyoruz. Ancak oyun stüdyolarının merkezlerine baktığımızda en yoğun bölge yüzde kırk ile Asya Pasifik coğrafyası. Raporda öne çıkarılan ülkeler arasında tabii ki başta Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Onun ardından Birleşik Krallıkları, Güney Kore'yi, Singapur'u, Vietnam'ı ve Avustralya'yı sayabiliriz. Baktığımızda ülkemiz oyun sektöründe bu listelerde başı çekiyor olsa da henüz aynı şeyi Web üç oyunları için konuşamadığımızın farkındasınızdır. Ancak uzun vadede Web üç oyunu dediğimiz olgunun aslında oyunla yan yana geleceğini, birbirine yakınsayacağını düşünecek olursak burada ciddi bir büyüme fırsatı olduğunun da altını çizmek istiyorum. Yani orta ve uzun vadede Türkiye'yi Web üç oyunları ile ilgili listelerde de üst sıralarda da görebiliriz diye düşünüyorum. Rapordan bir diğer dikkat çekmek istediğim istatistik, içerisinde Web üç odağı bulunan oyun şirketlerine yapılan yatırımlar iki bin yirmi üç içinde ciddi bir yavaşlama içerisinde olsa da iki bin on sekizden bu yana baktığımızda toplam on dokuz milyar doların üzerinde yatırım yapıldığını görüyoruz sektöre. Yani sektörün geleceğine dair şimdiden ciddi bir finansman desteği bu alana akmış bile diyebiliriz. Son olarak Web üç oyunu yaparken blok zinciri platformu seçiminde baktığımız zaman karşımıza seksen bir farklı isim çıkıyor. Bu seksen bir platform arasından bir seçim yapmak zorunda kalıyoruz. Bir başka deyişle bir oyun stüdyosu, bir oyun geliştiricisi olarak. Geliştiriciler, geliştiriciler için seçenekler evet çok fazla ama baktığımızda Ethereum, Immutable, Solana, Polygon, Avalanche gibi sayılı platformun aslında başı çektiğini söylesem yanlış olmaz. Uzun vadede de kurumsal ya da bireysel müşteri kazanamayan blok zincirler ortadan kalkacak, piyasa konsolide olacaktır diye düşünüyorum. Son olarak Web üç oyunlarında oyun motorlarına da bakalım. Unity yüzde elli bir ile birinci sırada geliyor. Unreal ise yaklaşık yüzde kırk dört seviyelerinde seyrediyor. Evet, bugünlük Web üç oyun dünyasından bu kadar. Paribu Ventures olarak yakından ilgilendiğimiz ve yatırımlar yaptığımız bu alandaki trend konularla tekrardan karşınızda olacağız. Haberlerin kaynaklarına erişmek ve detayları okumak için, incelemek için Paribulog'u ziyaret edebilirsiniz diyorum ve iyi günler diliyorum.
Paribu.